Merhaba, bu videoda sizlere elinizde liste halinde bulunan kişileri Google kişilere nasıl aktaracağınızı göstereceğim. Şimdi önce elinizde şöyle bir liste olmuş olsun. İsim, numara şeklinde. Şimdi buraya first name, mobile phone, şuraya da notlar için ben organization 1 name olanı kullandım. Bunların tam yazılışını açıklamalar bölümüne koyarım videonun. Şimdi Ali Ak, Ayşe Doğan, Fatma Gökçe, işte A firmasından diye bilgi ekledim. Şurada mobile phone'da bu arada bu düzenlemeyi Google Dokümanlar üzerinden yapıyorum. Siz de oradan direkt yapabilirsiniz. Şurada numaraları şu 1 2 3 yazan yerden düz metin olarak seçtim. Buraya da açıklama eğer eklemek isterseniz bunu ekleyebilirsiniz. Ya da bu satır olmadığında da normalde direkt sadece numara ve telefon gelecektir. Şimdi burada dosyaya tıklıyoruz. İndir, virgülle ayrılmış değerler .csv tıklıyoruz. İndirdik. Google kişilere giriyoruz. contacts.google.com'dan. Burada içeri aktar kısmı var. Tıklıyoruz. Buradan indirdiğimiz dosyayı seçeceğiz. Rehber Uğur Samsa olan az önce indirdiğim. Aç diyorum ve içe aktara tıklıyorum. Evet, şimdi burada bakın Ali Ak telefon numarası şeklinde buraya aktardı. E-posta vesaire de ekleyecekseniz ilgili sütunu eklemeniz gerekiyor. E-mail sütunu atıyorum ya da şirket adı ne ekleyeceksiniz. Şimdi burada ben dün bayağı uğraştım, olmadı vesaire. Bu şekilde oldu. Hatta WhatsApp grubu oluşturmak için yapmıştım bunu. 100 kişilik listeyi aktardım. Başına da şurada yazarken hepsinin formülle robotik olarak mesela ekledim. Robotik grubu oluşturacaktım. Buradan ekleyerek daha sonra WhatsApp'a girip kişi ekle bölümünden web WhatsApp'tan işte mesela A firması çalışanları diye eklediniz. A firması diye Google WhatsApp'ta webinde aramasını yapıp hepsini o 100 kişiyi direkt tikleyerek ekleyebilirsiniz. Çalışan bir sistem. Sorunuz olursa bekliyorum yorum olarak.